Herkese merhaba. Bunları takıp takmamak konusunda şu an emin olamadım. Yine öğrenci moduna girdim şu an. Evet, hazır. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun süredir benim de çekmek istediğim, sizin de beklediğiniz bir videoyu çekiyorum. Başlıktan da gördüğünüz gibi e, kırtasiye alışveriş. E, okulların başlamasına çok az kaldı. Ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum ama bugün ayın on beşi ve dört gün sonra okullar başlıyor. Ben yeni bir okula geçiyorum. Lise üçüm, fazla sorumluluğum var. Umarım hepimiz için iyi bir eğitim öğretim senesi olur diyorum. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Okulların açılmasına az kalmışken ben de defter, kalem eksiklerimi tamamladım. Önceki senelerden olan eşyalarım da var tabii ki ama ayrıyetten e, renkli renkli şeyler almak istedim. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla uzatmadan hemen başlayalım. Öncelikle sırt çantasından başlamak istiyorum. Bu e, markası Bihu Beyu Bao. Şimdi ben bunu e, dressing nokta com'dan almıştım. Bunu aşağı yorum olarak bırakacağım. Eğer önceki vloglarımı izlediyseniz görmüşsünüz bu çantayı. Böyle bej kahve tonlarında bir çanta. Ben çok beğendim. Yanında da su şişenizi veya sununuzu koymak için güzel bir e, yer var. İki tane yapmışlar. İçinde de şöyle ayrıca bir göz gibi bir şey yapmışlar. İçine de bunu koyabiliyorsunuz, yer fazlalığı ve bunu daha ben yeni keşfettim. Çantanın arkasında bir tane daha fermuarlı göz varmış. Yine çok kullanışlı. Her şeyinizin sığabileceğini düşündüğüm bir çanta aldım. O yüzden şimdilik bu yeni çantam gibi duruyor. Bunu aldım. Ee, bununla birlikte kalem kutu olarak da geçen sene aldığım istek kalem kutumu kullanacağım. Ee, yeni bir şey almaya gerek duymadım çünkü zaten bir yerine bir şey olmadığı için hala kullanımımız mümkün. Ee, biliyorsunuz böyle e, yerleri var. Ben gittim, ne yaptım? Kalem aldım. Bol kalem. Kalem cidden çok seviyorum. İlk başta böyle pembe fosforlu Faber-Castell'den aldım. Daha sonra e, bunun, şimdi bu sene full test çözmem gerektiği için lise üç olunca e, gittim bir sürü fosforlu markerlardan aldım. Bu sarı, diğeri de yeşil. Bunları ben e, D and R'dan almıştım. Çok ucuz bunlar. iki lira falan olması lazım. Bunlardan aldım. Bir de herkeste olan şu Faber-Castell'leri almadan olmazdı tabii ki. Bu mavi renkte olanlardan aldım. Onun dışında yine e, soğuk tonlarda, bu renk ne bilmiyorum. Bordo değil, kahve, kahve diyelim. Kahve böyle e, tükenmez gibi kalem aldım Faber-Castell'den yine. Bir de siyahını aldım. Ne kadar uzun gidiyor bilmiyorum. O yüzden fazla fazla almak istedim. Ablama da aldım tabii ki. Bir tane böyle uçlu kalem aldım. Ben aslında e, bunları şeyde almıştım. D and R gitmiştim. Kırtasiye alışverişi yapacağımı hiç bilmiyordum. O yüzden önceden de almış oldum. Fazla fazla kalem var şu an. E, böyle bir tane uçlu kalem aldım. Onun dışında e, Faber-Castell'in uçlarını aldım yine. En kalitelisi bu bence. O yüzden sıfır yedi. Bir de sıfır beş ile yazamayanlar el kaldırabilir mi? Bir de tabii ki renkli kalem aldım. Çünkü bunlar hayat yani. Renkli kalem olmazsa olmaz, o defteri süslemek çok hoşuma gidiyor. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, İlla kalem ve defter almak için pahalı yerlere gitmenize gerek yok. BİM, Carrefour, başka Şok. Yani bir sürü e, küçük marketlerde Fazlasıyla e, kalem, kırtasiye alışverişi ürünleri bulunmakta. Yani ben de gidip hepsini Nezih'ten almadım. E, bu da böyle tükenmez kalem. Bunlar çok ucuzdu. iki lira falandı. Hangi marketten aldım hatırlamıyorum ama bundan aldım. Tükenmez kalem, rahat ve kaygan yazar. Plastik gövde, metal uç, karışık renk seçenekleri diyor. Mavi, kırmızı, siyah. Yani ablamla bana bol bol yeteceğini düşündüğüm on adet. Çok uygun fiyatlı bence. Böyle tükenmez kalemler aldım. Ayıcıklı ataç. Bunlar da işime yarayabilir diye düşünüyorum. Yani umarım yarar. Şimdi buna şaşıracaksınız. Şimdi bunda bir e, gerçekçi olalım. Carrefour'dan aldığım onlu e, uçlu kalem. Hepsi de sıfır yedi ve hepsi renkli. Çok güzel bence. E, bunlar ne kadar? Şimdi yalan söylemeyeyim ama dört lira olması lazım. Yani gidip bir tane e, panelden bir kalem parasını on tane kalem almış oldum. Cidden çok uygun fiyatlı oldu. Yani benim, yani bende bir şanssızlık var. Bütün uçlu kalemlerim çok çabuk e, bozulabiliyor. Ben de arkadaşlarımınkini alıyorum. Sorun yok. Biz paylaşmayı seviyoruz. Evet, şimdi sırada yine uçlu kalem göreceksiniz. Ben çok fazla almışım. Şu an fark ettim. Ama ucuz bulduğum için, yoksa gerçekten asla almazdım. Gördüğünüz gibi Noki diye bir marka. Tuhaf, duymadığınız markalar daha kaliteli olabiliyor bence. Yani Faber-Castell'in kaç tane bozuldu. Faber-Castell. Kime kızıyorsam. Ee, böyle siyah ve kırmızı renkte bir uçlu kalem aldım. Silgisi de var, ucu da var. Yine sıfır yedi tabii ki. sıfır beş ile asla dayanmıyor yani. Ee, ve bunlar da yine iki ile üç lira arasında olması lazım. Dediğim gibi küçük marketlerinize gidin. Onlar gayet daha güzel ve daha ucuza satıyor. Şimdi, şimdi benim çantamın gördüğünüz gibi yanında bir suluk yeri var. Ben de onun için bir tane gittim suluk aldım. Bu biraz pahalıydı aslında. Yani beş lira mı dört lira mı neydi? Yine marketlerde bulabilirsiniz. E, pembe rengini aldım ben. Çok güzel. Bir de büyük almak istedim çünkü e, bol su içiyorum. Su içmem lazım. Bunda markası yazmıyor. Yine böyle bir tane suluk aldım. E, şunu da göstermek istiyorum. Tam e, kırtasiye alışverişi değil ama okulla ilgili olduğu için e, bol böyle pembe renklerde tok aldım H and M'den. beş doksan dokuza. Ben çok beğendim. Böyle pembiş pembiş takarız artık. Şimdi defterlere sıra geldiğinde ben e, not defterlerini daha çok böyle küçük defterleri kullanmayı çok seviyorum. E, öncelikle full D and R'da satılan klasik model defterler. Bunları e, ödev defteri tarzında işte önemli projelerinizde yapmak istediğiniz hani değişik okulla ilgili fikirlerinizi <laughs> yazabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben bu yüzden aldım. Başlıyoruz. İlk defteri <laughs> gösteriyorum.
Bence çok tatlı. Ben yani cidden bazı kızlar olabilir yani ben tek renk alacağım anne işte olgunum falan da asla ben yani en renklisi en şekillisi neredeyse onları almayı çok seviyorum. Çünkü defter yani defter yani istediğinizi alabilirsiniz. Sizi yansıtıyor bence. Pembeli, turkuaz mı artık açık mavi mi bilmiyorum. Böyle değişik renkte. Kendiliğinden böyle kabı var. Bunlara e, ne deniyor bilmiyorum. E, kareli defterini aldım. Benim bütün matematik defterlerim böyle çünkü diğerleri yoksa kopuyor tellerde. Bunu matematik defteri olarak kullanmayı düşünüyorum. Bence çok tatlı. Onun dışında benim defterlerde en sevdiğim desen. Bir sürü var aynı hayvandan. Baykuş. Baykuşları çok seviyorum ya. Aşırı. Yani hayvanlarını görmeyi sevmiyorum ama böyle ne bileyim dekoratif eşyalarda olsun böyle defter üstünde. Yani dekoratif olarak kullanıldığı her şeyde çok seviyorum baykuşları. O yüzden bir tane baykuşlu defter aldım. Bunu panelden aldım. on bir liraydı galiba. Fazla pahalıydı bence. Değmez. Yine kareli defter aldım. Mor çok tatlı. Muhtemelen kullanmaya bile kıyamayacağım ama. <laughs> Bunu niye seçtiğimi bilmiyorum ama yani işte çizgi kahramanları falan filan onlar benziyor. Onların işte onların konuşma baloncuklarının olduğu bir kapaklı defter aldım. Bu da çizgili defter. Bilmiyorum artık ne için kullanırım. Ama bu da yine çok tatlı. Bunu da yine Carrefour'dan mı aldım? Aşırı ucuzdu. Bir tane de şimdi doğruya doğru kedilerden nefret ederim ama nedense burada çok tatlı geldi. Renkleri falan da hoşuma gittiği için yine bir tane kaptım. Kareli defter. Ben niye bu kadar kareli defter aldım? Sayısal değil ama. Neyse, bir tane böyle kedicikli. Bu cidden hoşuma gitti yani. Bunu e, kullanmayı sabırsızlıkla bekliyorum. Bilmiyorum, ben böyle uzay şeylerine bayılırım. Bu da yine böyle çok tatlı, hoşuma giden bir. Yani açıkçası ben şöyle düşünüyorum. Eğer bir e, yani dersi ve e, çalışmayı sevmeniz gerekiyorsa defteriniz ne kadar ilgi çekici olursa o kadar yazmak istersiniz, çalışmak istersiniz. O yüzden siz de kendinize gidip saçma sapan sıkıcı tek renk bence defterlerden almayın. İstisnalar hariç birkaç tane bence renkli alın yani özel önemli dersler için. O yüzden ben de böyle bol bol renkli almak istedim. Onun dışında iki tane e, böyle ben de düz alayım dedim. Çünkü bunlar daha kaliteli ve hani uzun süre gittiği için bunlardan iki tane aldım. Bunlar da böyle. Mor en sevdiğim renk. Ama şu aralar bej rengine biraz hastayım. Neyse. Bu arada İsveç bej, böyle açık bej renklerinde kalem kutu ve çanta çıkarmış. Almak istemiyorum. İhtiyacım yok ama çok güzel duruyor. Aşırı beğendim. E, ve bir tane dosya aldım. Böyle Kullanırım. Önemli bir işte test kağıtları falan olursa. Bunun için aldım bunu da. Evet arkadaşlar, bunlar benim e, kırtasiye okul için hazırlık olan eşyalarımdı. Umarım beğenmişsinizdir. E, dediğim gibi umarım herkes için hayırlısı olur yeni eğitim öğretim yılı. E, derslerinizi cidden aksatmayın. Ben niye öğüt veriyorum şu an? Ee, okulunuzu umarım seversiniz, öğretmenlerinizi de seversiniz, derslerinizde çalışmayı ihmal etmezsiniz. Ben de e, okulumu birazcık daha sevebilmek için bunları aldım. Günün sorusu olarak şunu sormak istiyorum. Sizin okul için olmazsa olmaz eşyanız ne? Benim kesinlikle renkli bir defter çünkü beni motive ediyor açıkçası. Okula dönüş bitti, artık okula dönüyoruz. Video isteklerinizi aşağı lütfen yorum olarak bırakın. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı unutmayın. Abone olmadıysanız da abone olmayı lütfen unutmayın diyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.